Selam arkadaşlar, bu benim ilk videom, lütfen beğenip takip edin. Neyse asıl konuya geçelim. Arkadaşlar bugün sizlere eFootball 2023 takım nasıl değiştirilir, takım kısaltma ismi nasıl değiştirilir, takım ismi nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Öncelikle ekstra yazan yere tıklıyoruz. Sonra ise kullanıcı bilgilerine tıklıyoruz. Daha sonra ise rüya takımın üzerine tıklıyoruz. İşaret ettiğim yer. Ve daha sonra temel takım yazan yerin üstüne basıyoruz. İşaret ettiğim yer. İstediğiniz kıtayı seçip istediğiniz liglerden istediğiniz takımı seçebilirsiniz. Mesela Fenerbahçe, Başakşehir, Kayserispor, Galatasaray ve daha niceler. Eğer isterseniz milli takımlarda seçebilirsiniz: Türkiye, Azerbaycan, Portekiz, Brezilya, Arjantin falan. Kısaltmalar geldiğimizde ise en alttaki kutucuğa basınız. İstediğinizi yapabilirsiniz. Takım adına geldik, ortadaki kutucuğa basıp benim gibi veya başka isimler yapabilirsiniz. Tekrar söyleyeyim, rüya takıma basacaksınız.